Murat HT canlı olarak sormuş. Maneviyatı edinmekten kasıt iman değil mi?
İman anlayışı ne? Sokaktaki adamın inanç anlayışı mı? Maneviyatta edinmek demek kişinin Yaradan'ı algılaması, onunla bir bağ kurması demek bu dünyada yaşarken. O yüzden sokaktaki adamın iman anlayışından bahsediyorsan hiç alakası yok sokaktaki adamın imanla. <clears throat> Gerçek anlamıyla iman, emuna kelimesinden gelir iman. Leamin kelimesinden, o da İbranice. Tamam mı? Duaların sonunda amin diyoruz değil mi? Ne demek amin? İnanacağım demek leamin kelimesinden. O yüzden iman, inanmak, inanan, inanmak demek Yaradan'ı hissediyorum, keşfettim, algılıyorum, onunla bir bağım var demek. <clears throat> Öyle değil mi? Adam gözüyle gördüğüne inanır. Ancak iman Yaradan'ı gördükten sonra olabilir. Hazreti Ali'ye dedikleri gibi demişler, Yaradan'ı gerçekten gördün mü diye. O da görmeseydim inanmazdım demiş. Bu doğru bir tanım, doğru bir cevap.